Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Kısa bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün eFootball 2022'nin büyük güncellemesi konsolda çıktı. Ondan dolayı da eFootball 2022'ye ait yeni bilgiler sürekli sızmaya başlandı ve şöyle bir gelişme yaşandı. eFootball 2022'de oyuncu seviyelerini paylaşan bir uygulama vardı. O uygulamamız maksimum seviyeleri falan paylaştı. Ve birçok PES kullanıcısının kullandığı bir uygulamadır. Belki şu an bu videoyu izleyen birçok arkadaşımız da bu uygulamayı kontrol edip seviyelere de bakmış olabilir. Şöyle bir durum var. Seviyeleri açıkladılar ama sonrasından bir açıklama yapıldı. Dendi ki maksimum seviyeler ve istatistikler yanlıştır. İlerleyen günlerde düzelteceğiz diye, birkaç gün sonra düzelteceğiz diye bir paylaşım yaptılar. Bu uygulama, hemen ismini de göstereyim. Sağ üstte yazılan ismiyle PESHUB 22 diye aratıp indirebiliriz. Fakat uygulama oyuncu seviyelerini paylaşsa da yanlış olduğunu söyledi. Buradaki oyuncu seviyelerin maksimum seviyeleri yanlış dedi. Birinci seviyeleri doğru olması gerekiyor o zaman. Hemen oyuncu veri tabanı diyelim. Şu an bir reklam çıktı. Reklam geçsin. Burada ikon, efsane, normal kart karışık şekilde listelenmiş futbolcular. Örneğin Lionel Messi'nin ilk baştaki kartı 95. Maksimum seviyesi 100 olarak gösteriyor ama maksimum seviyeler yanlış dendi. Lionel Messi'nin diğer kartı 95. Oyunda çünkü Lionel Messi'nin birçok ikon kartı var. Fakat normal kartı 93, Lewandowski 93, Ronaldo 92 ki geçtiğimiz hafta oyun içerisinden paylaşılan görüntüler vardı. Orada Ronaldo 90 olarak paylaşılmıştı ama bugün oyun içerisindeki paylaşımlara baktığımızda 92. Seviyeleri orada düzeltmemişler ya da değiştirmemişler. Aynı bu şekilde de görünüyor. Normal kartların birinci seviyeleri doğrudur. Fakat maksimum seviyeleri yanlışmış arkadaşlar. Sadece birinci seviyeleri. Bunlar baktığımız zaman burada aslında ikonlara bakabiliriz. Hatta şöyle listeleyebiliriz. Nasıl yapalım? Yeni oyuncular diye şurada tıklayalım. İkonları en üst tarafa alacaktır. Burada örneğin Cruyff 93'ten başlamakta. Iniesta 91, Ronaldinho 91. Ronaldinho'nun birkaç tane de kartı var farklı takımlarda. Casillas 91. Ama dediğim gibi burada ne fotoğrafları paylaşılmış ne maksimum seviyeleri. Ayrıca bunların iki tane kart türü var. Biri efsanevi, biri efsane, biri de ikon. Yeni oyunda ikisinin de ismi efsanevi olacak ama kart tasarımları farklı, seviyeler farklı olacak dendi. O yüzden bu uygulamayı kullanan arkadaşlarımız varsa tekrardan altını çizmek gerekirse maksimum seviyeler yanlış. Uygulama kendisi söyledi bunu. İlerleyen günlerde düzelteceğiz dedi. Bu uygulama çok kullanıldığı için ben direkt bu bilgiyle başlamak istedim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eFootball 2022'de bir oyuncunun seviyesini nasıl yükseltebiliriz? Nasıl antrenör basarız? Konami'den bununla alakalı bir video geldi. Oyunla alakalı tanıtım videoları paylaşmışlardı. Onun içerisinde antrenör kısmına da yer vermiş Konami. Tabii ki bu şu an için konsolda olacak bir durum. Mobilde konsol ortak birçok konuda ortak olacağı için belki bu şekilde mobilde de devam edebilir. Şöyle bir durum. İstediğimiz oyuncunun istediğimiz becerisini geliştiriyoruz.
Pasını, şutunu, hızını, kendi istediğimiz becerileri arttırmak istiyorsak o beceriler üzerine antrenör basacağız. Belki elimizde antrenör sıkıntısı vardır. Belki çok antrenör yoktur. Ya da o beceriye özel antrenörler veriyorsa o konularda bir futbolcuyu geliştirebiliriz. Şu anki sistemden farklı oyuncunun istediğimiz becerisini özellikle geliştirerek seviyelisini arttırmaya çalışıyoruz. Yeni oyunda böyle değişik bir tarz olacakmış. Ve son olarak PES Mobile'de bugün Real Madrid ikonları geldi. Casillas, Guti, David Beckham var ikonlar içerisinde. Onun dışında konsoldaki bu güncellemeden dolayı da mobilde bir kampanya düzenliyor Konami. Kampanyadan dolayı bazı hediyeleri var. 5 yıldızlı yetenek avcısı hediyeleri. Ayrıca ikonlar için de ücretsiz top açma hakkı verilecek. Maç oynayacağız ve o maçtan o hediyeyi alabiliyoruz. Ücretsiz top açma hakkını bu hafta bir kere, haftaya da bir kere verecek. Toplamda 2 tane ücretsiz açma hakkı hediye etmiş olacak. Kampanyanın detayları da bunlar da arkadaşlar. Çok büyük bir kampanya değildi. Fakat eFootball 2022 ile alakalı yine farklı gelişmeler olacaktır. Ben de elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.